Duyurdu.
Türkiye'nin ikinci, başkentin ilk olma özelliğini taşıyan Gazi Üniversitesi Resim ve Heykel Müzesi zenginleştirilen koleksiyonuyla yeniden sanatseverlerle buluştu. Yaklaşık 461 eser yenilenen alanda sergilenecek.
Yaklaşık 461 eser restorasyon ve konservasyon çalışmalarından geçirildi. Eklenen yeni eserler ve yenilenen yüzüyle tekrar açıldı. Türkiye'nin ikinci, Ankara'nın ilk olma özelliğini taşıyan Gazi Üniversitesi Resim ve Heykel Müzesi sanatseverlerle yeniden buluştu.
Gazi Üniversitesi'nin bu yıl kuruluşunun 95. yılı. Bu kapsamda üniversitemize birçok faaliyet yapıyoruz. Üniversitemizin Resim ve Heykel Müzesi'nde genişletme kararı aldık. Bu karar kapsamında da bir yıllık süreç içerisinde yeni mekanlar ekledik.
Halil Paşa, Feyhaman Duran, Mehmet Ali Laga gibi değerli birçok ressamın eserleri müzenin envanterinde yer aldı.
Gazi Üniversitesi mezunu olan sanatçılarımıza çağrıda bulunduk. Müzemizi genişletmek istiyoruz. Katkıda bulunmak ister misiniz diye. Sağ olsun mezunlarımız ve Gazi Üniversitesi severler 161 eserle bizi desteklediler.
Tarihi müze, Gazi Üniversitesi Rektörlüğü'nde sanatseverleri ağırlayacak. Eserler koruma altında tutuldukları yeniden yapılandırılan alanda sergilenecek.
Çok eski tarihli 1900'lü yılların başlarından da olan değerli tablolarımız müzemizde mevcut.
Müzede bulunan koleksiyonlar Türkiye'nin sanat hafızasını yansıtıyor.